Tüm takipçilerime merhabalar. Pir Hacı İzzet der ki bir erkeğin arabası onun kızı gibidir. Ben de bugün çoğunlukla erkek takipçilerim için fayda sağlayacağına inandığım bir bilgi paylaşacağım. Çoğumuz arabasını yıkamayı çok seviyor. Vaktimiz olmadığı için de oto yıkamacılara teslim ediyoruz. Orada bir sistem var. Basınç yardımıyla köpüklü yıkama hizmeti sağlanıyor. Ben de evde bu sistemi kurmaya çalıştım. Bunun için lazım olacak şey ilaçlamalar için kullanılan iki litrelik bir ilaçlama pompası. Bir adet pense, bir adet Scotch Brite sünger ve basit bir iğne. Ben tabi daha önceden bütün malzemelerini hazırladım, sistemi kurdum. Sizlere şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım. Öncelikle kapağın bu hizasında ince olan borunun hemen bu noktasına iğne yardımıyla bir delik açın. Burada dikkat edilmesi gereken husus iğneyi sadece tek bir taraftan açmanız. Arka tarafını tekrar delmeyin. Şimdi uçtaki mekanizmayı modernize edeceğiz. Bu parçanın ucundaki sarı parçayı da çıkartıyorum. Sigara izmaritlerinde gördüğünüz sigara filtresi kadar boyutta bir Scotch Brite süngerinden kesmiş olduğunuz parçayı silindir haline getirerek bu parçanın içine yerleştirmeniz gerekiyor. Zaten köpükleme sistemini gerçekleştiren mekanizma da bu. Eğer bu parçayı buraya koymazsanız mekanizma sabunlu suyu köpük halinde değil de sulu şekilde atıyor. Bu parçayı buraya çok iyi sıkıştırmanız lazım. Bu parçayı buraya koyarsanız köpükleme sistemini tamamlamış olacaksınız. Dediğim gibi ben bunu daha önceden yapmıştım. Tekrar montajını gerçekleştiriyorum. Sıvı haznemize ise sekizde bir oranında oto şampuanı, kalan kısmına su ilave etmeniz yeterli. Evet arkadaşlar, mekanizmamız hazır. Şimdi sıra denemeye geldi. Gayet güzel çalışıyor. Tam istediğimiz kıvamda da köpüğünü atıyor.